Arkadaşlar, bu videoda az önce 38. sorudaki, bakalım 38. sorumuz neymiş? Bir dizinin içine 1 ile 100 arasında 10 adet rastgele sayı atayan programmış. Burada da bizden istediği dizinin rakamlarını küçükten büyüğe sıralayarak yazdıran program istiyor. Void main. Daha sonra int ile dizi tanımlayalım. 10 tane sayı istediği için. I, J ve geçici tanımlayalım. Daha sonra rastgele sayı dediği için srandime null diyoruz. For i eşittir 0, i küçüktür 10, i artı artı dedikten sonra for'un içine dizi i eşittir rand. 1 ile 100 arasında demişti bize 38. soruda. %100 artı 1 diyoruz. Aşağı inip printf %d'nci sayı eşittir %d indik virgül i virgül dizi i diyeceğiz. Daha sonra for'un dışına çıkalım. Bir for daha kuruyoruz. I eşittir 0, i küçüktür 10, i artı artı diye. Daha sonra bu for'un içine for j eşittir. Küçükten büyüğe bulacağımız için böyle bir yol izliyoruz. J küçüktür i, j artı artı diyoruz. Daha sonra alta inip geçici eşittir dizi i, dizi i eşittir dizi j, dizi j eşittir dizi i diyoruz. Geçici diyoruz, pardon. Daha sonra for'ların dışına çıkıyoruz. Bir for daha. I eşittir 0, i küçüktür 10, i artı artı diyelim. Daha sonra burayı ise printf %d şöyle virgül dizi i diyoruz. Yanlış yere almış olabiliriz forumuzu. Kontrol edelim. Evet.
Buraya alalım. Programımızı çalıştıralım. Evet, komutunu. Küçükten büyüğe yazdırmadı. Niye? Arkadaşlar burada bir yanlışlık yapmışız. Buradaki geçici eşitlediğimiz kısımları if'in içine yazmamışız. Yazalım. If dizi i küçüktür dizi j diyelim. Bakalım. Tabii bunu bu kısma alalım. Bakalım oldu mu, çalıştıralım. Evet, şimdi doğru çalıştı. Gördüğünüz gibi atanan sayılar 4, 10, 16, 23, 28 diye küçükten büyüğe sıralandı. Yalnız şurada 0. sayı 9. sayı diyor, onu düzeltelim. Buradan başlatalım. Oldu. Programımız bu kadar.